Evet, kuşkusuz. Eray Hocam, bir cümleniz vardı eklemek istediğiniz, sonra Pınar Hoca'ya döneyim.
Tabii şimdi burada şuna dikkat çekmek lazım. Süreç oyalanmak isteniyor yani. İşte bugün de yarın da filan şu bu. Hani çünkü her bir oyalama süreci aşağıda Dürziler için, işte başka alanlarda başka provokatif eylemlerle işte Nusayriler için ve daha genel anlamda da Suriye'nin merkezi yönetiminin zayıflayıp daha federatif yönetime daha yatkın hale getirilmesi için bir avantaj olarak düşünülüyor. Şimdi biz göz olanı beyin olacağı görür. Yani bunları söylememiz lazım. Son olarak da bir eleştiri anlamında Şara geç kaldı. Çok söyledik burada.
Şimdi ama şöyle
Yani müsaade, bir dakika abi. Yani mesela Türkiye'den yardım talebinde geç kaldı. Ya Türkiye baştan beri yani danışmanını atadı, askeri ateşesini atadı. Ta ne zaman? Daha geçtiğimiz hafta işte en son Savunma Bakanlığımız ihtiyacınız varsa bir şey verelim. Ha dedikten sonra evet ya bizim de ihtiyacımız var. Hadi Suriye ordusunun kurulması için birlikte hareket edelim filan. Yani geç kalındı. Halbuki biraz önce sevgili milletvekilimiz de ifade ettiler. Yani bu süreci eş zamanlı, koordineli bir şekilde başkalarının özellikle küresel emperyal güçlerin üzerinden bir denge politikasıyla yürütmeye kalkarsanız çoğunlukla başarılı olma riskiniz, ihtimaliniz düşer.
Düşer.
Yani maalesef yani bunu da ne oldu ondan sonra? Şimdi bizim kucağımıza geliyor ondan sonra. Doğal olarak siz de soruyorsunuz. Askeri seçenek olur mu olmaz mı? Eğer bu sahada Türkiye yumuşak gücü, diplomasi ve istihbarat gücüyle bu süreci olması gereken noktada ve rotada tutarsa sorun olmaz.
Hı hı.
Ama olmazsa geçtiğimiz hafta zaten Hakan Fidan söyledi.
Net bir şekilde söyledi. Evet.
Yani Türk ordusu fazlasıyla. Biz de bunu geçtiğimiz hafta Sayın Savunma Bakanımıza sorduk. Fazlasıyla yani her türlü ihtimale karşı Türk ordusu her zaman hazırdır. Daima hazırdır. Buradan da yine Sayın Hakan Fidan'ın söylediğini destekler bir benzer anlam çıktığını düşünüyoruz.
Evet. Dün tabii Savunma Bakanı'nın Barrack'ı kabul etmesi de belki burada parantez içinde
Evet.
bir cümle söyleyeyim. Bakın burada tehlike, hani içeride provokasyon yapabilirler ama siyaseten.
aktarmamız gereken bir bilgi.
İsrail'in rolünü unutmayalım. Dürzilerde olduğu gibi PKK, YPG veya Kürt gruplara yönelik sahte bayrak operasyonu deniliyor ya, yani bir provokatif saldırıyla işte burada Kürtlere saldırılıyor, ben onlara yardım edeceğim işte falan filan diye Bugün yarın yani çok uzun olmayan bir süreçteki Mazlum Abdi üzerindeki baskı, Amerikan baskısı falan biraz artarsa İsrail bunu bertaraf etmek için, çünkü onu kullanmak istiyor, o belli.
Evet.
Yani bugün çözülecek bir sorun gibi görünmüyor. Onu kullanmak istiyor, onu kullanabileceği noktada tutmak istiyor. Yani o onların federatif çözüm falan dediği işte bir içinde ayrılığı içeren. Dolayısıyla bir büyük provokasyonla orada bir iç karışıklık yaratabilir.
Peki, şimdi çok az sürem kaldı. Pınar Hocam size döneceğim. Şu bilgiyi de verip size döneceğim. Aradan sonra yine sizinle devam ederiz. Bu Muhammed Taha El Ahmet var, Suriye Halk Meclisi Seçimleri Yüksek Komitesi Başkanı. O da açıklamasına detaylı bakarız ama şu kadarını söyleyeyim. 15-20 Eylül arasında seçimler gerçekleştirilecek diyor. Biliyoruz bu takvim çok daha ilerideydi aslında. Bu takvimin öne çekilmesinin de bu 10 Mart mutabakatı ile ilgili acaba bir bağlantısı var mı? Çünkü Nedim Bey'in işaret ettiği o Suriye'deki herkesin şemsiyenin altında eşit temsil edilmesi ve Şara'nın burada kuvvetli bir açıklama yapması gerekliliği de duruyor bir kenarda.
Hı hı. Yani konuşmanın bütünlüğünün bozulmaması açısından 2 dakika.
2 dakika başlayalım hocam, sonra devam edelim.
İsterseniz hiç başlamayın. Ben bir iki şey söyleyeyim mi?
Hocam devam, evet bence
Olur, tamam. Bir sonraki saate sizinle başlayalım.
Tercih eder misiniz?
kesinlikle hocam.
Tamam.
Buyurun.
Teşekkürler.
Şimdi yani bir gerçek daha var. Suriye'de para lazım.
Evet, tabii.
Yani hem de sıcak bir para lazım. Bunu kim nasıl sağlayacak ve nasıl ayakta kalacak?
Hı hı.
Ayağa kalkacak. Bu yanıyla da bakılması gerekiyor. Sayın Cumhurbaşkanı bu Kıbrıs dönüşü bir cümlesi vardı. Ahmed Şara sağlam duruyor, durdukça arkasındayız gibi bir cümleydi.
Evet.
Şimdi bu önemli. Yani şu anda Şara üzerinden bir iyi kötü bir bütünleşmeyi sağlayabilecek adımların atılması konusunda bir Türkiye'nin pozisyon aldığını görüyoruz.
Hı hı.
O önemli. Bir başka şey kuşkusuz, o da şimdi emperyalizmin bu bölgeye bıraktığı en kötü miras nedir diye sorsanız 10 tane şey sayarız ama. Şimdi onu düşünüyorum da en önemlisi şu. Buradaki devletlerin ele geçirilebilir olma gibi bir pozisyonunu hep besledi. Bu içeriden de her zaman diri tutuldu.
Hı hı.
Devlet ele geçirilebilir bir aygıt. Biri gider öbürü gelir. Dolayısıyla devleti ele geçirmek her şeyin önüne geçiyor. Geçiremezse kendisi bir devlet olmaya çalışıyor. Şimdi o yüzden Suriye şu anda ciddi bir eşik ve ciddi bir model denemesi. Ne için? Bütün bu mazlum halkların iyi kötü geleceklerini bir parça kendilerinin iradelerin yansıyabileceği bir atmosfere dönüşebilmesi için.
Evet. Peki.
Bu son derece önemli.
Çok önemli Yaşar Hocam, teşekkür ediyoruz.
Evet.
Şimdi gidelim araya. Dakikalar sonra yine buradayız biz.